Lütfen bu fotoğrafa iyi bakın. Bu fotoğrafa bakan bazıları Amerika'nın Ruslar için hazırlık yaptığını iddia ediyor. Evet, şaka gibi değil mi? Amerika Ruslar için Yunanistan'ın Türkiye'ye bakan konumlarına askeri yığınak yaparak hazırlanıyor. Neyse, haber konumuz bu değil. Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan'ın Batı Trakya bölgesinde Türkiye'nin Edirne sınırına kırk kilometre mesafedeki Dedeağaç üssüne dört yüzden fazla tank ve zırhlı araç sevkiyatı yaptı. Peki biz bunu nereden öğrendik? Amerika Birleşik Devletleri Savunma Görsel Bilgi Dağıtım Servisi'nin paylaştığı fotoğraflardan. Amerika Birleşik Devletleri Ordu Kuvvetleri için kritik derecede önemli bir ulaşım ve lojistik merkezi haline geldi mesajıyla paylaştı bu fotoğrafları. Amerikalı komutana göre bu bir dönüm noktası. beş yüz doksan sekizinci Ulaştırma Tugayı Albayı Joshua D. Hirsch, sevkiyata ilişkin yaptığı açıklamada mevcut operasyon A B D ordusunun A B D Büyükelçiliğindeki kurumlar arası ortaklarımız, Yunanistan'daki müttefiklerimiz ve endüstri ortaklarımızla birlikte bu muazzam limanın olanaklarından yararlanmak için ortaya koyduğu tüm çabaların doruk noktasını temsil ediyor. Zırhlı ve paletli araçların geliş ve gidişini desteklemek için limanı ilk kez kullandık. Bu buradaki tüm ekip için inanılmaz bir dönüm noktası dedi. Yunanistan'da bulunan Dedeağaç Amerikan üssü, Amerika Birleşik Devletleri'nin ülkede kurduğu birçok üsten sadece biri. Amerika'nın Yunanistan topraklarında Dedeağaç, Kavala, Selanik, Larisa, Stefanoviç ve Girit'te askeri üsleri bulunuyor ve bu üslere aralıklı olarak askeri personel, araç ve mühimmat sevkiyatı yapılıyor. İddiaya göre bu hazırlığın sebebi Rusya ile Ukrayna arasında Kırım ve ayrılıkçı Donbas yüzünden er ya da geç çıkması olası büyük savaşa hazırlık. Sevkiyatı Cumhuriyet'e değerlendiren emekli Tümgeneral Ahmet Yavuz, sevkiyatın tatbikat mı yoksa daimi olarak üstlenmek amacıyla mı geldiğinin anlaşılması gerektiğine işaret etti. Yavuz, tatbikatlar çok önceden planlanır. Birkaç senelik geçmişi vardır. Eğer tatbikat maksadıyla geliyorsa onu farklı anlamlandırabiliriz. Eğer üstlenmek maksadıyla gelip kalacaksa orada tabii ki bu artık Türkiye'ye güvenmediğini, bir anlamda Türkiye'yi de çevrelemek istediğini ifade eder. Önce amacının ortaya çıkması gerekiyor, dedi. Sevkiyata ilişkin mesajın oraya yerleşeceklerini gösterdiğini söyleyen Yavuz, Türkiye'ye yönelik bir konuşlanmadır. Orta ve uzun vade için atılmış adımdır ifadelerini kullandı.
İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi ve emekli Tuğgeneral Doktor Naim Babüroğlu, Dedeağaç'ın Türkiye'ye olan yakınlığına işaret ederek, Dedeağaç'ın anlaşmalara göre sınıra belirli mesafede silahsızlandırılmış olması gerekiyor. Türkiye bu anlaşma çerçevesinde Amerika'nın burada oluşturduğu deniz ve hava üssünün bu mesafede kalıp kalmadığını incelemeli dedi. Amerika'nın Rusya'ya yönelik kuşatmasını perçinlemek istediğini vurgulayan Babüroğlu, Yunanistan'da yeni üsler elde ediyor ve bu devam edecek. Bunun nedeni artık Türkiye yerine Yunanistan'ı ve Güney Kıbrıs'ı tercih eden bir Amerika var ifadelerini kullandı. Yunanistan'ın silahsız olması gereken adaları silahlandırdığını, yirmi üç adanın statüsünü kendi lehine çevirdiğini söyleyen Babüroğlu, Türkiye, Yunanistan'ın olası saldırısı ve düşmanca tavrı karşısında yapacağı kara harekatı sonucu karşısında Dedeağaç'ta Amerika'yı bulur. Türkiye'nin bu durumu dikkatle takip etmesi gerekiyor ifadesini kullandı. Kanalımıza abone oldunuz mu? Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Videolarımızın YouTube linkini sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilir, yorum ve beğeni yaparak bize destek verebilirsiniz.